Terazzo nedir tam olarak diye sorabilirsiniz. Terazzo bir kompozit materyaldir. İçerisinde çip ve agreganın buluştuğu mermer, kuarts, granit ve cam parçalarıyla çimento ya da epoksinin karışımıyla elde edilen, Antik Mısır'a kadar dayanıyor kökeni. Bununla birlikte İtalya, Venedik'te on sekizinci yüzyılda kullanımı yoğunlaşmış bir malzeme. Yoğun trafiği olan zeminlerde gayet kolay kullanılabilir. Öte yandan çok çeşitli renk alternatifleriyle tasarımı çeşitlendirme şansınız var. Bununla birlikte terazzo yüzeyini kirlenmeye karşı da koruyacak Grafen vernik G P dokuz yüz uygulamasıyla çok daha sürdürülebilir ve kimyasal kullanımı daha az olan, kolay temizlenebilir, kolay kirlenmeyen zeminler elde edebilirsiniz. Bu hikayenin sevindirici yönü de şu olacaktır. Eğer halihazırda zaten terazzodan yapılmış bir yüzeyiniz varsa ve kirlenmiş bölgeleri bulunuyorsa onları kolayca G P dokuz yüz ile tamir edebilir ve daha sonrasından kirlenmesi çok zor, hatta asetatlı kalemle bile yüzeyini lekeleyemediğiniz, bununla birlikte kahve, şarap ya da limon lekesinden etkilenmeyen bir yüzey oluşturabilirsiniz.